Biri. Burada sadece bedenler değil, kültürler de yıkanır. Soğuklukta dinlenilir. Ilıklıkta hazırlanılır. Sıcaklıkta arınılır. Gaziantep'te gelin hamamları bir eğlence. Damat hamamları ise dostlukların şenliği olurdu. Musevi mahallesinin ortasında yükselen bu yapı, hoşgörünün de bir nişanesi. Ve Lohusa hamamları. Kurt kafasından dökülen suyla kötülüklerden korunmaya inanılan bir gelenek. Her taşında bir sır, her buharında bir hikaye gizli.